Şu an e, Sınıfım Çevrim İçi Projesi Türkiye'mizin dört bir yanından on okulumuz, onun dışında on okulumuz ve on öğretmenimiz ve öğrencilerimizle beraber. Dreamland Projesi beş okulumuz ve öğrencilerimiz, Kahramanmaraş Türkoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi değerli öğretmenlerim ve öğrencilerimiz, hepiniz programımıza hoş geldiniz. Bugün Cumhuriyet Müzemizin tanıtımı yapılacak. Öncelikle Kurtuluş Müzesi Müdürü Fatma Un, Cumhuriyet Müzesi Müdürü Bahar Çakırhan'a hoş geldin demek istiyorum.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Ben Bahar Çakırhan, Cumhuriyet Müzesi Müdürüyüm. Ee, siz de müzemize hoş geldiniz. Şu anda e, içinde bulunduğunuz, şu anda görüntülerini gördüğünüz müze Cumhuriyet Müzesi. on sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde e, ziyarete açı, e, meclis olarak açılıyor. E, otuz altı yıl burası ev sahipliği yapıyor ve bin dokuz yüz altmış dönemin yılında da burası kapatılıyor. Üçüncü meclis binasına taşınıyor milletvekilleri. Salondaki sıralar son Osmanlı Mebusan Meclisi'nden getirilen sıralar. E, bu görmüş olduğunuz kürsü Atatürk'ün büyük nutku okuduğu kürsü. E, görmüş olduğunuz e, yukarıda hakimiyet milletindir yazıyor. E, e, üç tane Cumhurbaşkanı olduğu için e, üç tane Cumhurbaşkanı'nın da eserleri var bu müzede. Eserleri derken e, işte kitapları, kalemleri, defterleri, daktiloları kullandıkları her şey. Şimdi önce Atatürk'ün üç tane odasına geçeceğiz sizinle. E, bu müzede yüz seksen tane eser var. Bu görmüş olduğunuz odalarda da yine odada da Atatürk'ün e, eserleri var. Gözlükleri, saatleri, e, yine kendisine hediye edilen kalemler, hepsi burada görmüş olduğunuz gibi müzemizde sergilenmekte. Tabii bunların yanında bir de Atatürk'ün e, elbiseleri var. Görmüş olduğunuz paltosu, ayakkabıları, işte kahve fincanları gibi. Burada görmüş olduğunuz biraz önce size söylediğim, e, o biraz önceki salonda görmüş olduğunuz kürsüsü okuduğu büyük nutuk, otuz altı saat süren kesintili ama ara vererek e, söylediği büyük nutuk yine burada. Burada yine bu vitrinde görmüş olduğunuz gibi Atatürk'e özel meclis açılışında giydiği kıyafetleri, ayakkabısı var. Burada da eski Türkçeden yeni Türkçe'ye geçişte ders kitaplarımız var. Önceden Osmanlıcadan şimdi Latin alfabesine geçmeden önceki ders kitapları var. Hemen arka tarafta hepinizin artık bildiği, bence biliyorsunuzdur. Atatürk'ün son dönemlerinde artık yavaş yavaş son zamanlarını yaşadığında manevi kızı Ülkü ile Florya Köşkü'ndeki Zamanını geçirken giydiği süeter var. Pandemi bittikten sonra hepinizi zaten müzeye bekliyoruz. Tabii bu arada sadece Atatürk'ün kişisel objeleri değil, bir taraftan da gelişen Türkiye Cumhuriyeti'nde fabrikalar açılıyor. Gördüğünüz kumaş, ilk fabrikada Türkiye Cumhuriyeti'nin ürettiği ilk kumaş. Atatürk'e hediye ediyorlar. İlk basma fabrikamız Nazilli Basma Fabrikası. Sonra şeker, e, bu yediğiniz şekerlerin ilk üretilişi Alpullu Şeker Fabrikası'nda yine Atatürk'e hediye edilen ilk şeker, ilk fabrikamızda üretilen şekerler. Arkadaşlar bu bayrak Birinci Dünya Savaşı'nda bin dokuz yüz on beşte Şam cephesinde Osmanlıların kaybettiği ne yazık ki tek cephe. İngilizler bu bayrağı cepheyi alınca savaşta bayrağı da savaş ganimeti olarak alıp götürüyorlar. Üzerinde bazı koyu renkler var. Şimdi e, Fatma Hanım onları size çekecek belki. Şuraya çekebilirsin. Onlar mesela kan lekeleri. Bir de e, üst kata çıkıyoruz. E, üst katta bu e, meclis başkanı, başbakan gibi e, üst katta daha mertebesi yüksek insanlar oturuyor. Mesela Atatürk'ün odası var. Cumhurbaşkanı olduğu için meclis başkanının odası var. Üst kat daha görkemli, daha böyle süslü. Görmüş olduğunuz üst katta burada başbakanların odası var. Burada dokuz tane başbakanımız görev yapıyor. Dokuz tane başbakanımız, ilk başbakanımız Mustafa İsmet İnönü, son olarak da bu odanın sahibi Adnan Menderes. Burası da Cumhurbaşkanlarının misafirlerini ağırladıkları salon, e, büyük salon. Şimdi size e, genel kurul salonunu üst kattan göstereceğim. Evet, burası da e, genel kurul salonumuzun üst katı. Bulunduğumuz yer e, büyükelçilerin e, balkonu. Karşıdaki balkon ziyaretçi balkonu. E, karşıda Atatürk'ü daha rahat görüyorsunuzdur belki, bilmiyorum ama Atatürk'ün locası. Hemen karşıda da yine ziyaretçi balkonumuz var. Evet, bu fotoğraflarda da gördüğümüz Atatürk'ün buraya sahne kurdurduğu, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın da konserler verdiği çok özel bir bahçe. Ağaçlar anıt ağaç, Atatürk'ün talimatıyla dikilen ağaçlar. Sonra buradan aşağıya iniyoruz ve İsmet İnönü, yani ikinci Cumhurbaşkanımızın odasına geçiyoruz. İkinci Cumhurbaşkanımızın da eserleri odamızda mevcut. Görmüş olduğumuz kalemleri, işte fincanları, madalyaları ama en keyifli objelerden biri. Bakın kırmızı beyaz renkte Satranç takımı. Neden kırmızı beyaz? Türklerin rengi olduğu için, Türk bayrağının rengi olduğu için çok minik, cebine taşıyıp e, seyahatlere gidebildiği için bu görmüş olduğunuz satranç takımını kullanmış. Ve e, Celal Bayar, üçüncü Cumhurbaşkanımız. E, Celal Bayar'ın objelerinin olduğu salondayız. Bir şekerlik var. Bakın mavi bir şekerlik var burada. Neden bu renk? Turkuaz. İlk cam fabrikası, cam üretim fabrikası iki tane şekerlik yapıyor. Neden? Türkler çok misafirperver diye şekerlik yapıyor. Mavi camdan üretiyor, turkuaz rengi, Türk rengi diye. Burada fotoğrafları var. Üçüncü Cumhurbaşkanımız Celal Bayar'ın. Ve yine arka tarafta da kendi e, takım elbiseleri, yazdığı kitap, ben de yazdım diye bir kitap yazmış. Milli mücadeleyi anlatan. Celal Bayar'ın asıl adı Mahmut Celalettin Bayar yine. Gördüğünüz objeler de onun kişisel eşyaları. En son e, hakimiyet milletindir de bakalım. E, bu görmüş olduğumuz levhayı Fatma Hanım bize <laughs> verdi. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden aldık. Yeni sergilemeye başladık. Bu görmüş olduğunuz biraz önce kürsünün arkasındaki levha yerine yeni astık. Hakimiyet milletindir yazıyor bu levhanın üstünde. Atatürk'ün talimatıyla yazılıyor. Sonrasında Latin alfabesine geçince de bu levha kaldırılıyor. Biz de müzeci olarak e, onu buraya astık. Size ve sizden sonraki nesillere de aktarmak istiyoruz. E, bu eserleri de burada koruyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığı, ben tek başıma değilim, kocaman bir ekibim var. E, depolarımız var. Depolarımızda eserlerimizi özel koruyoruz. Biz İnşallah pandemi bittikten sonra da sizi e, de müzemizde ağırlamayı çok isteriz. Bu genel kurul salonunda oturturuz olmazsa bir konuşmanızı da biz dinleriz.
Bahar Hanım, yani teşekkür ediyoruz. İnanılmaz bir tarihsel yolculuk yaptık ülke tarihimizin. Yani e, şu an orada değiliz ama o atmosferi yaşattınız.
Evet.
Yani çok teşekkür ediyoruz. Yani oraya gelince de normalde e, Fatma Hanım da aynı şeyi söylemişti. Hani gezerken sadece bakılıyor ama sizinlerin anlatımıyla e, bunlara bakmak çok daha başka.
Evet.
İnşallah pandemi sonrasında yani gelmek hepimiz için nasip olur. Çok seviniriz.
İnşallah.
E, çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. İnşallah.
Öncelikle Kurtuluş Müzesi Müdürümüz Fatma Unal ve Cumhuriyet Müzesi Müdürümüz Bahar Çakırhan. İkinize de çok çok teşekkür ediyoruz.
Tamam, tamam.
Çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Tekrar tekrar hoşça kalın. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzeldi.